Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, şu anda bu seferki videomuzda Brawl Pass ödüllerini açacağız. Gördüğünüz gibi burada biriktirdik. Evet, şöyle göstereyim. Daha hızlı olur. Evet. Böyle biriktirerek buraya kadar geldik. Evet. Son bir şey daha var. Ama neyse, basarsam belki o Leon çıkmayabilir. Umarım arkadaşlar Leon çıkar. Çünkü en sevdiğim karakterlerden biri. Çok seviyorum. Evet. O zaman başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve Brawl Pass ödüllerinden ilk başta elmasları ve diğer ödülleri alıyoruz. Şöyle. Heh, şunları da alalım. Evet. Bir an kutuya ba- basacağım diye biraz da korkuyorum. Bir endişe sarıyor insanı kutuya basacak yanlışlıkla diye. Evet arkadaşlar. Evet. İzlediğim neredeyse bir sürü videoda böyle sırayla yapıyorlardı. Şunları da toplayalım. Evet. Topladık. Toplamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, biraz heyecanlıyım. Yani sekiz tane aksesuarın çıkma ihtimali var ama bir de o var. Hiç savaşçı da çıkmayabilir. Önceki sezonda böyle, ha önceki sezon demişken, önceki sezondan da on yedi büyük kutu biriktirmiştik. Bonus büyük kutu. Neyse, devam edelim. En son nerede kalmıştık? Evet. Hmm. Evet. Ha evet, burada var. Ha evet, rozet paketi. O vay canına arkadaşlar, Colt'un üzülme emojisi ifadesi, B'nin üzülme ifadesi ve Nita'nın u ender bir tane emoji ifade. Evet arkadaşlar, şimdi de küçük kutularımızı açalım. Evet, hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Başlıyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Evet. Devam. Başka savaş kutusu burada var. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ay arkadaşlar, yanlışlıkla başka bir kutuya bastım diye ödüm koptu. Evet, devam ediyoruz. Savaş kutularını açmaya. Evet, tamam. Devam ediyoruz. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Şu anda beni bir heyecan bastı yani açıkçası. Evet. Açmaya devam ediyoruz. Küçük savaş kutularını. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Tamam. Devam. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet. Uuu, Sutu. Ha, arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bir de Sutu. Yo, on bin kupaya ulaşıp almıştım birikmiş görevler sayesinde. Evet. Evet, devam ediyoruz. Küçük savaş kutularını açmaya. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet. Devam. Evet. Başka büyük savaş kutusu kalmadı. Üzgünüm, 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 üzgünüm. Şimdi şu büyük kutuları açalım. Evet. Oo arkadaşlar üç yazdı. Hmm, evet arkadaşlar. Bu mega kutu gibi bir şey değil herhalde bu kural. Arada sırada oluyor. Evet arkadaşlar. Oo, sarı bir şey. Oo, jeton katlayıcı çok güzel bonus.
Büyük kutuları açmaya devam. Evet. Çok iyi. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Çok güzel. Parıldayacak mı yoksa parıldım, parıldamayacak mı belli değil yani açıkçası. Evet. Hmm. Tamam. Bu arkadaşlar aksesuar biraz az parlıyor. Arkadaşlar hayır karakter. Arkadaşlar. Ke- Kerem beni unutmadın mı? Evet unutmadım Colette, inanamıyorum sen de mi? Yeni savaşçı Colette, dövüşçü kromatik üç bölü beş savaşçı. Kimse vergiden kaçamaz. Colette acımasız bir vergi memurudur ve düşmanların sağlık puanlarını toplar. Ama kendine has yöntemleriyle. İnanamıyorum Colette. Bu çok güzel. İnanamıyorum. Evet arkadaşlar. Devam. Evet yaşasın bonus katlayıcı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar Colette, inanabiliyor musunuz? Önceki hesapta Colette çıkmıştı. Burada da çıkardık Colette'i. Evet arkadaşlar. Evet. Büyük kutuları açmaya devam ediyoruz. Evet devam edelim. Büyük kutularımızı açmaya. Hadi bakalım. Evet şimdilik iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar bu büyük kutuda da iki yazıyor. Ve bu büyük kutuda üç yazıyor. Piper, Genie, evet çok güzel. Evet arkadaşlar devam. Arkadaşlar belki Colette alalım, şans getirir. Colette. Uhu. Beni unutmadın mı? İnanamıyorum. Hadi bir ile e, mister P'yi de bulalım. Evet Colette tamam, Leon'u da. E, evet Leon'u da. Hadi o zaman beni seç. Tamam. Böyle açmaya devam edelim. Hı. Evet. Uh.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet, tamam, açalım bu büyük kutuyu da. Evet. Devam. Evet, çok güzel. Evet, bakalım başka bir kutu var burada. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet, hadi bakalım. Açmaya devam ediyoruz. Evet. Hmm, güzel. Evet. Evet arkadaşlar. O vay canına arkadaşlar. Bu jeton katlayıcılar gerçekten çok işe yarıyor. Evet. Vay canına arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Kutularımızı açmaya. Evet arkadaşlar. Şimdi de yine savaşçı değiştirelim. Bu sefer yeni gelen karakter Sutu. Evet. Evet, Sutu'yu seçtik ve devam ediyoruz arkadaşlar. Büyük kutularımızı açmaya. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Şimdi en başa gidiyoruz. Ve mega kutularımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş yazdı. Evet arkadaşlar. Bu böyle daha iyi. Evet arkadaşlar. Bu mega kutudan da beş yazıyor. Bu arkadaşlar jeton katlayıcı. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet, en son. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam, bundan da beş yazdı bu mega kutudan. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Büyük mega kutularımızı açmaya. Evet arkadaşlar, bundan da beş yazdı.
Evet arkadaşlar. O zaman heh, şurada bir tane varmış. Aa arkadaşlar altı yazdı. Aksesuar ya da karakter. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tahminim. Evet. Bastım. Aa arkadaşlar. Piper'ın aksesuarı. Çok güzel bir aksesuar. Evet arkadaşlar. Evet. Başka varmış. Burada varmış. Evet açalım. Arkadaşlar bundan da altı yazdı. Acaba buradan da Piper'ın diğer aksesuarı çıkar mı? Veya Tick ya da Bo'nun ya da Tara'nın ya da Poco'nun ya da Rosa'nın. Hmm, Rosa'nın aksesuarı mı? Poco'nun aksesuarı mı yoksa bir savaşçı mı? Aa, arkadaşlar Rosa'nın aksesuarı çıktı. Ama sinirlenmeye başlıyorum. Böyle olmaz ki. Evet arkadaşlar beş yazıyor. Evet. Ha, burada bir tane mega kutu da varmış. Evet devam edelim. Biraz hızımızı artıralım. Son mega kutu arkadaşlar. Biraz bekleyelim derken bastık ve beş yazıyor. Bir karakter çıkmıyor. Evet jeton katlayıcı. Evet arkadaşlar şimdi şu bonus kutuları açalım. Büyük kutuları. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar açmaya devam. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar böyle açalım. Evet. Evet arkadaşlar. Ha arkadaşlar bir aksesuar ya da karakter. Arkadaşlar bir. Arkadaşlar. Aa inanamıyorum. Beni de mi çıkardın? İnanamıyorum. Geriye mister P kaldı. Evet bir ama Leon da çıksaydı <laughs> fena olmazdı. Evet arkadaşlar bir. Ama ona da şükür. Evet devam. Evet.
Devam ediyoruz. Evet. Son altı, son beş, son dört, son üç, son iki ve arkadaşlar son bir büyük bonus kutu, bonus büyük kutu. Evet arkadaşlar ve tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de şunları toplayalım. Evet. Bu üç yüz kırk beş yüz elli. Bu Shelly'e gitsin. Hmm. Aa, Shelly kayboldu. Ha, buradaymış. Hmm, tamam. O zaman Nita'ya verelim. Evet. Evet arkadaşlar, devam. Arkadaşlar bir tane mega kutu daha kalmış. Arkadaşlar bu ne büyük bir sürpriz. altı. Tamam arkadaşlar. İnanamıyorum. Karakter mi yoksa arkadaşlar mı? Hmm. Bir bakalım. Arkadaşlar. Pam. Arkadaşlar bütün destansılar tamam mı yani? Yeni savaşçı Pam destek. Destansı yedide yedi savaşçı Pam nişan almadan ateş eder ve hedeflerini şarapnel parçalarıyla vurur. Süper özelliği hem kendisini hem de takım arkadaşlarını iyileştirir. İnanamıyorum arkadaşlar. Pam. Arkadaşlar gözden kaçırdı. M kutudan bir savaşçı çıktı. Bir destansı çıktı. Evet. Nita da kaybolmuş. Tamam. O zaman bunu Colt'a verelim. Evet. Hmm. Tamam. Devam.
Evet arkadaşlar. Bunu az birine vereceğim. Hmm. Kime versem? Hmm. P ve B'ye vermeyi düşünüyorum ama hmm, düşük karakterlerden birine. Hmm, kime versem? Um, Emz. Biraz tuhaf oldu ama evet. Evet arkadaşlar. Rosa'nın yeni aksesuarı. Evet arkadaşlar, Haşin Çağlar çalan dışında saklanan tüm düşmanlar bir hasar alır ve üç sene boyunca yavaşlar. Arkadaşlar, bu çok güzel bir aksesuar. Şunu seçelim. Evet arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar, Piper'ın ilk bir tane aksesuarı çıktı. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Pam. Pam arkadaşlar, inanamıyorum. Evet ve B. Evet arkadaşlar. B'yi ve Colette'i eski hesapta geri kurtardık. Ben öldüreceğim. Ben burada eşek başı mıyım? Affedersin mister P. Evet, seni de bir dahakine. Oo, inanamıyorum. Yardımcılar saldırın. E, arkadaşlar bize birisi bir saldırmadan saldırın. Ee, görüşürüz arkadaşlar bir sonraki videoda. mister P geliyor. Kaçma.